dört Eylül tarihinde Halk Yatırım'dan Tat Gıda Sanayi için hedef fiyat açıklaması geldi. Buna göre dört Eylül'de Halk Yatırım Tat Gıda Sanayi hisseleri için otuz lira otuz beş kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Tat Gıda hissesi yirmi üç lira yirmi iki kuruştan işlem görüyordu. Buna göre otuz lira otuz beş kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz nokta yetmişlik potansiyel prime işaret ediyor. Tat Gıda'nın son bir yılına baktığımızda en düşük yirmi üç lira on kuruş, en yüksek kırk dört lira elli dört kuruştan işlem görmüş. Şu anki fiyatı yirmi üç lira yirmi iki kuruş. Son bir yılda gördüğü en düşük fiyat yirmi üç lira on kuruş. Arada on iki kuruş var. Yani son bir yılın en düşük düzeylerinde seyrediyor Tat Gıda. Ee, Halk Yatırım otuz otuz beş liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Tat Gıda'nın piyasa değeri ise üç milyar yüz elli yedi milyon dokuz yüz yirmi bin Türk lirası.